İyi günler arkadaşlar. Ben Bilgi Şart ekibinden Asım Can. Bugün size çizgi roman sever arkadaşlar için bir uygulama indirdik. Bagu Çizgi Roman adı altında. Tamamen Türk yapımcıların, hani yazarların, çizerlerin, her şeyin Türk olduğu, uygulamanın Türkçe olduğu bir çizgi roman uygulaması, öyle söyleyelim. Şu an iki tane çizgi dizileri var. Hani Oyun Bozan ve Teşebbüs iki nokta sıfır adı altında. Te-, Oyun Bozan şu an yanlış bilmiyorsam yirmi dört bölümde sona erdirildi. Neden bitirdiler bilmiyorum. Ben hani kişisel olarak takip ediyordum. Teşebbüs iki nokta sıfır hala devam ediyor. Önce şöyle ufak bir göz atalım. En başta çizgi romanı indirdiğimizde bir üyelik sayfası geliyor. Hani Facebook'tan da üyeliğimizi tamamlayabiliyoruz. O üyeliği yapıyoruz yani, hani yapacak bir şey yok. Şu şekilde sayıları görebiliyoruz buradan. Sayı hakkında mesela sayı takım oyunu beşinci sayısına bir bakalım. Buradan özellikleri görebiliyoruz. Hani nedir? Yazarın adı, işte çizer, asistan çizer, sayfa sayısı ve benzeri. Buradan ufak bir ön izleme olarak yapmışlar. Yorum yazabiliyoruz bu şekilde veya yorumları okuyabiliyoruz. Tabi bunların hepsi dediğim gibi üye-, üyelik üstünden olan olaylar. Okumak içinse internetimizin ve uygulamanın olması yeterli. Hani okumak için ücretsiz okuya tıkladıktan sonra, daha doğrusu bastıktan sonra, e, lütfen bekleyiniz diyor zaten. Ondan sonra indirmeye başlıyor. İndirdikten sonra hani istediğimiz şekilde okuyabiliyoruz. Hani internetimiz olması gerekiyor ama bunu bir telefonumuzda yer kaplamaması için onu da düşünmüşler. Hani okuduktan sonra işimiz bittiğinde tekrar kaldırabiliyoruz. Onu da önce bir indirelim. Tekrar göstereceğim. İndirdik. Şimdi oku diye zaten değişti. Nasıl kullanılır? Hani ilk indirmemiz olduğu için, farklı bir telefonda kullandığımız için o bize gösteriyor. Şunu bir kapatalım. Bu şekilde alt tarafta bir ufak bir menü geliyor. Hani cep modu, sayfalar, geniş, ileri geri ayarlar ve yardım sekmesi bulunan bir ufak bir menü yapmışlar.
Sağ sağ yaparak e, hani normal sayfa değiştirir gibi değiştirerek okuyabiliyoruz. Hani yok aa, ben bu kadar küçük okuyamam dediğimiz zaman telefonumuzun ekran döndürmesini açarak bu şekilde daha büyük bir halini okuyabiliyoruz. Veya hani hayır ben daha da yakından okumak istiyorum dediğimizde istediğimiz şeye tıklayarak hani mesela buradan bu şekilde okumaya devam edebiliyoruz. Hani sayfa değiştirir gibi başka hiçbir şey yok. İleri ve geri. Bu şekilde hani direkt tek tek o kareleri, karikatürleri yakınlaştırarak okutturuyor. En sonunda da hani e, bu burada belli değil tabii ki de diğer Teşebbüs iki nokta sıfır dizisinde hani bir dahaki sayının ne zaman geleceğini gösteren bir sayfa daha yapmışlar. Çok güzel olmuş. Yanlış hatırlamıyorsam her çarşamba olması lazımdı. Güzel bir konu. Çok güzel işlemişler. Hani tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Onun dışında sol taraftaki menü sekmesinde koleksiyonlardan hani şu şekilde koleksiyonlarımızda mesela Teşebbüs iki nokta sıfır ve Oyun Bozan ikisini de eklemişiz. Şuradaki butonla takibi alabiliyoruz. Hani yeni sayı gelirse veya bir değişiklik yapıldığında takip edebiliyoruz. Hani bildirim olarak hemen geliyor. Dediğim gibi bildirimleri buradan ayarlayabiliyoruz. Şu şekilde bize bir mesaj yollamışlar. Hesabımızla ilgili değişiklikler yapabiliyoruz. Onun dışında hani güncel, güzel, basit, Türkçe olan bir uygulama zaten. Hani tebrik ediyoruz. Çok güzel yapmışlar. Başarılarının devamını diliyoruz. Onun dışında zaten anlatabileceğim bir şey yok. Çizgi roman okuyanların, sevenlerin çok rahat, çok basit ve çok güzel bir şekilde, aktif şekilde kullanabileceği bir program. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.